Size Yunus Can'la tanıştıracağım. Genç baristalarımızdan, sadece barista olarak görmeyelim. Ee, yetenekli bir arkadaşımız, kardeşimiz ve çok güzel şeyler çıkartıyor. Burada gördüğünüz bunlar iced tea. Dükkanlar için yapılan bir şeyler. Hepsini denedim. Ee, benim favorim var. Hepsinden biraz içeceğiz. Şimdi Yunus Can bunu mahsus yapıyor. Benim favorim olanı biliyor. Titreme. Heyecan yok.
Heyecan bizde hiçbir zaman.
Heyecan yok.
Kahvenin çarpıntısıdır efendim.
Ha, bu, bunu ben on beş dakika evvel içtim. İçinde ne? Bubble mı var?
Evet, bubble topu var, evet.
Wow.
Bubble toplarını da kendimiz yapıyoruz bu arada.
Televizyonda tad olsa, kameradan tadı anlayabilseniz veya aromalarını alabilseniz, e, bunun ismini alın. Bunu her gördüğünüz yerde için. Beğenmeyen varsa ben öderim parasını. O kadar iyi yani. Hepsini deneyeceğiz. Ben bu, bu benim favorim. Bunu ben demin de içmiştim. Çok çok güzel. Sen bize anlat biraz.
Şöyle anlatayım. Bunlar e, doğal homemade ice tea'ler, yani butik üretim. E, biz bunları meyvenin kendi şekerinden yapıyoruz. E, doğal olması, insanların doğal içecek tüketmesi çok önemli. Ve sürdürülebilir olması önemli.
Yani normal iced tea'den, dışarıdan alacağın iced tea'den çok daha sağlıklı.
Tabii çok çok daha farklı. E, koruyucu içermiyor. Sadece ısıl işlem görüyor ve altmış günlük bir raf ömrü var.
Wow, çok iyi.
E, biz bunları işletmelere uygun hazırlıyoruz. Hani işletmeye gelen insanlar daha doğal bir şeyler içsin diye ve yaz aylarında hani çok kahve tüketemedikleri zaman e, bunları tercih etsinler diye çıkardık. Bu aslında sektörde bir boşluktu. Biz de bunu bunun için değerlendirdik. E, güzel, ilgili bir iş. Güzel dönüşler alıyoruz.
Diyorum ya, bu çocuklar sadece kahve yapmıyor. İleriye de görüyorlar. Sektörde ne lazım, ne lazım olduğunu bildikleri için yeni şeylerle çıkartıyorlar. Benim baristalar da aynı şey yapar. Benim genel müdür de aynı şey yapar. Devamlı yeni şeyler keşfetmek için. Bu çocuklar olmasa biz sadece normal bir kahveyle devam ederdik. Ama onların yüzünden yeni gelen baristalarımızın bunların sektöre kattığı e, o kadar büyük bir şey katıyorlar ki ya, değerini bilmiyoruz. E, devam edeceğiz. Abi bu çok güzeldi.
Evet.
Başkasını deneyeceğiz.
Başkasını hemen Rooibos denetelim size.
Roy, Rooibos çayı bilirsiniz.
Rooibos e, tarihin ilk e, çaylarından birisidir. E, çay sektörü bu şekilde e, kızılçalı otundan sonra bulundu ve e, bu aslında çayı ilk, ilk bulan e, adamın öyküsü. Bir çalının altında oturuyor ve bu kızılçalı e, ağacı oradan suyu kaynatırken ve aynı zamanda e, hayvanlarını otlatırken kaynayan suyun içine düşen çalı parçasından sonra bulunan tarihin ilk çayı olarak geçen Rooibos, kızılçalı çayı. Ondan yaptığımız ice tea.
Bununla beraber e, elmanın özünü birleştiriyoruz ve faktör dengeli bir tat çıkartıyoruz ortaya. Bu da e, herkes için yatkın bir tat değil aslında. Genele hitap eden bir tat değil ama bunun a- aşıkları da başka. Yani böyle mayhoş, biraz daha umami tatları seven insanlar için e, daha güzel bir iced tea tercihi olabilir.
Şimdi ben bunun aromasına baktım. Aromalarda elma tadı, karamel tadı daha çok, yani aromaları geliyor. Çok fazla karamel aroması. Ama var mı yok mu bilmiyorum.
Karamel yok, vanilya var.
Vanilya.
Vanilya ve kızılçalının birleşiminden sonra bir karamel faktör tadı ortaya çıkabiliyor.
Ne diyeceğimi anlamıyorum şu anda. Ee, hangisiydi bu?
Bu e, rooibos dediğimiz.
Rooibos.
Evet. Bu fantazi diye isimlendirdik bunu. Biraz e, fantaziye kaçtık bu üretimde. E, herkesi düşündük yani.
Çok güzel tatlar. Elma da geliyor ama vanilya yüzünden elmayla birleşim karamel tatları da çıkartabiliyor ön plana. Ee, ya bu çocukların işte sadece kahve değil ama anladıkları için kahveden e, tatları da biliyorlar. Onun için dengesini yapmasını da biliyorlar. Ve iyi ki biliyorlar, iyi ki böyle güzel şeyler çıkartıyorlar. Okey, bunu da denedik. Bu ne? Ha, bu da.
Bir tane de Sensulity dediğimiz var. Bu da e, hibisküsten ve kuşburnundan yaptığımız yüzde yüz doğal, e, faydalı bir ürün bu da. E, bunda şeker yok. Hiç şeker yok hatta, yani glukozamin de yok çünkü hibisküsü ve kuşburnunun içinde çok fazla şeker oranı yok. E, biraz daha böyle şekerden kaçan insanların daha doğal tüketebilecekleri bir iced tea formu. Bu benim imza içeceğim. Bir kafede yaparken buldum bunu. E, ve çok tutuldu, çok seveni oldu. Herkes hani kahveden çok yaz aylarında bunu soruyordu. E, bunu ben şişelemek istedim. E, katmak istedim kendi bünyemize. Böyle bir ürün çıkardık. Çok da başarılı olduğunu düşünüyorum yani. Tabii tat faktörleri farklı yine. Damak tadına göre değişkenlik gösterebiliyor.
Ha şimdi diyorlar ya böyle işte herkes için değil falan, damak tadına uy.
Evet.
Ya şu anda içtiğim hepsi herkesin damak tadına uyacak şeyler. Ee, yani çocuklar başarılı. Ee, çaylar, rengine baksana ya. Bu kadar güzel renk olur mu? Ama şimdi rengine bakıyoruz. Tadı da aynı olması lazım. Belki daha iyi olması lazım. Deneme bende. Bol şans sana.
Buzlu şeffaf bardakta daha güzel olur. Ee, limonlu bir garniş ya da naneli bir garniş de yaparsak çok daha vazgeçilmez bir görüntüsü de olabilir, cezbedebilir karşı taraf.
Bunu her gün içebilirsin, her saat içebilirsin. Az bir buruk, bur buraklık mı diyorsunuz?
Evet, evet bir germe yapıyor. O fermantasyondan kaynaklanan bir işlem. Bu da doğal olduğunun göstergesi.
Çok güzel.
Bağırsak yollarına, damar yollarına iyi gelir yani.
Vallahi damara mamara bilmiyorum ama ağza çok güzel geliyor. Ee, <laughs> çok güzel tatları var. Ama hala benim, bu muydu benim favori?
Evet, favoriniz o Free Life.
Bu. Bunu benim dükkanlarda da bulabileceksiniz haftada bir hafta sonra. Yani yetiştirebilirlerse. Çok güzel çaylar. Ee, güzel doğal olması çok iyi bir şey. on numara. Yunus Can'a çok çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben de teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çekiminiz için de çok teşekkür ederim.